Evet, Yıldız tarihi 14 Haziran 2020 Pazar. Herbalife Archer Beslenme Kulübü'nün düzenli yürüyüş parkurundayız. Harika bir gün. Yemyeşil park. Yürüyüşe başladık. Yarım saat 40 dakika bir kalori yakacağız. Yanımda Muhammed Ali ve ben. Şekimizi içtik, çayımızı içtik. Termokompleksimizi aldık. 114'ten 103.2, bayağı bir kilo verdik. Hedefimiz 85. Adım adım ilerliyoruz hedefe doğru. Müthiş bir enerji. Müthiş bir kondisyon halindeyiz. Davamızda çektiğimiz çilemiz kutsal. Acı yok. Bomba gibi devam. Parkımızı çok güzel yapmışlar bu arada. Ben beğeniyorum. Sizleri de davet ediyorum. Buyurun gelin beraber yürüyelim. Sağlıkla kalın, Herbalife'la kalın.